Herkese yeni Hellcase videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar bin dolarlık çok güzel bakiyemiz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce sizler de arkadaşlar açıklamada verdiğim Hellcase'in Hamza size giriş yaparak bedava sıfır nokta yedi dolar seç bakiye artı yüzde on depozit bonusu kazanabilirsiniz. Bakiye zaten eklenmiş olacak, ardından refill butonunun sağında da zaten artı yüz on ibareniz bulunuyor. Depozit yapmak isteyen arkadaşlar gelip buradan kendileri inceleyebilirler yöntemleri. Ayrıca premium olarak da sizin premium alacaklarını yararlı biliyorsunuz. Özel kasa, özel etkinlikler ve çekilişler bulunuyor alanlar için. Silver, Gold ve Diamond olmak üzere üç tane premium abonelik yöntemi bulunuyor sitenin. Zaten şurada premium ekrana girdiğinizde sizlere daha detaylı bilgi veriyor ne verdiğine dair ayrıcalık olarak. Daily Free kısmından da iki, on yedi ve yirmi beş level olduğunuzda sitede açabildiğiniz bedava kasalar bulunuyor. Levelde zaten sitede kasa açtıkça, oynadıkça, para yatırdıkça otomatik artan bir şey. Zaten sitede vakit geçirdim otomatik. Dediğim gibi leveliniz de artıyor. Yani yeni bir kasa vesaire göremiyorum ve şöyle bir şey yapmak istiyorum. Güzel bir karla başlayalım abi videoya. Case battle yapalım, tamam mı? Kazanırsak çok, e, çok güzel başlangıç yapmış oluruz. bin yetmiş üçün şöyle iki yüzünü falan bir kasa savaşına harcayalım. Kanka elli dolarlık Indomitable'dan koyuyorum ve Weapon kasası. Onun dışında şurada Cobblestone paketi, aynen bu kasayı da açmak istiyorum. yüz seksen bir de yirmi dolarlık küçük bir kasa ekleyelim kanka. yirmi dolara da ne var? Şöyle Echelon kasası iki yüz bir dolar. Botlarla üç kişilik başlatmak istiyorum direkt. Let's go abi. İnşallah güzel bir karla çıkarız. Cobblestone'la başlayacak. En yüksek zaten fiyatlı kasa bu. İnşallah, e, şey en yüksek drop'la başlarız ama bakalım. Kanka Scar yirmi kötü ya. Ananı sikeyim, ortada yüz elli dokuz dolar bir e, skin var kanka. Zaten bu o kasada mavi verdiği sürece çok büyük kar oluyor. Sağdaki de çok iyi drop aldı. Ananı sikeyim. Bir biz bir bok alamadık. <laughs> Yalnız şey, güzel bir karla başlayalım dediğim kasa savaşına bakar mısın abi? Ortadaki de mükemmel drop alıyor. Sağdaki de biz başını alıyoruz amına koyayım. Yakın bile değil ya. yetmiş üç dolar yarrak gibi çıktık abi. Çok güzel. beş yüz dört aldı bu arada. Sağlam aldı. Yani iki buçuk katı kasa savaşının mükemmel. Biz yine bir sikim alamıyoruz. Dauntless koymak istiyorum. Açmadık bayağıdır. Freehand koyacağım. Onun dışında Eternal koyalım. iki yüz yirmi sekiz kanka. Yine üç kişilik botlarla. Abi şunu bari kazanalım amına koyayım. Hadi daha. Normal kasa savaşına geçer miyim bilmiyorum ya. Full kasa savaşı gideceğiz gibi duruyor. Çünkü kasa açımından comeback atmamız çok zor. En azından kasa savaşında şansımız var. Prince Stream iki tane. Bir de U S P S var ortada. Tamam, bizimki StatTrak'miş. Güzel. En azından öndeyiz abi. Freehand kasasından da bıçak alıyoruz. Güzel güzel güzel. Şu an net birinciyiz abi. Arada çok fark var zaten. Bunun kapanması da bayağı zor. Güzel abi. Kazanıyoruz ve ne kadar kazan... Oha lan, iyi kazandık bu arada. iki yüz yirmi sekize girmiştik. altı yüz yirmi üç. üç kat abi. Mükemmel. O zaman normal kasa açımına dönebiliriz abi. Fire Strike'la açılışımızı yapalım. seksen dolar verdik bakalım. Kanka seksen dolara Decimator'a geçme bari. First class hiç bilmiyorum fiyatını. Belki pahalıdır. Bir de Factory gibi duruyor ama bilmiyorum. Tam da anlamadım. Battle Scar'mış yüz dokuz dolar. Nice kanka. yirmi de buradan kar. Şu an var ya harika ilerliyoruz abi. Çok yüksek zararlar etmediğim sürece mükemmel. Hard Luxury bak indirime girmiş. Güzel ve büyük bir kasa. Deneyelim. Abi çok kötü skinler döndü ya. İnşallah güzel bir şey verirsin. Vulkan'ı dur kanka dur yapma ya. Hyptonic, Hyptonic de kar diye biliyorum ya. iki yüzün üstü diye hatırlıyorum bu skin'i. Ananı sikim yanlış hatırlıyormuşum. yüz yirmi dokuz baya kötü.
yüz dolar kadar soktu abi, anla ki. Aşağılarda şu yetmiş dolarlık match day kasası kanka. İki tane açalım. yüz kırk dolar verdim. Abi şuradan şöyle bir iki yüze yakın drop alsak çok tatlı olur ama Atomic Eli bok gibi. Ananı sikeyim. Atomic Eli bir de Battle Scar ya. Factory falan olsa belki kurtarır diyeceğim de elli üç, otuz bir, seksen beş çok kötü kanka ya. Baya kötü. Abi şunu bak mesela hiç açmadım bak. Fractal kasası. Next. Bunu aç, açınca zaten içinden rastgele kasalar veriyor. Bakalım. Bize ne kasası vereceğiz, verecek? doksan beş dolara açtık ve kanka doksan beş dolara otuz sekiz dolarlık kasa verdi. Ananı sikeyim senin ya. Bir de buradan gideriz biz bir iki dolar drop alırız amına koyayım. Daha da güzel olur değil mi? Aynen öyle. Bok gibi famas kanka. Bir şey diyeyim mi? Pahalı olabilir lan. Görmedim skin yine. otuz beş ama bok gibi kanka. Yani direkt o kasayı açmış olsam neyse de doksanlık rastgele kasa kısmından aldığımız için. Bir tane daha deneyeceğim ya bundan. Kanka artık ya yüz doların üstünde bir kasa bekliyorum site. Hadi abim. Ne veriyorsun? iki yüz dolar Magnificence, bir de on dörtlük yellow. Mükemmel kanka. Nice, nice, nice. Şunları sekme sekme açalım. Şu on dörtlükten başlayalım bakalım. Kanka bu zaten pek önemli değil. Direkt space basıyorum hatta. Bok gibi Gallare. Kanka yirmi yedi aslında bok gibi de değilmiş lan. Güzel. Bir daha abi şuradan, e, iki yüz dolar kasamızı açalım. İnşallah güzel bir drop verir kanka. Yüzün üstünde ver bize ama anısın amı kanka. Full kill confirmed döndürdün. Ananı sikeyim ya. yetmiş beş. Çok güzel amına koyayım. yüz verdik, yüz aldık. Totalimiz ne kadar? bin yetmiş bir dolarla başlamıştık abi. Totalde bin seksen altı. Sikerim. Ben böyle çıkmam abi bu videoda. bin yüz dolar. Yani yirmi otuz dolar karlı çıkılmaz abi. O yüzden abi ben bir all-in kasa savaşı yapmak istiyorum ya. Funkdon kasası, tamam mı? Hatta var ya sitenin en büyük kasasından ko-, koyalım lan. Butterfly kasası iki kişilik başlatacağım zaten. Bir de iki yüz dolarlık Magnificence koyuyorum. bin yüz arkadaşlar. Botlarla direkt karşıma bir tane bot koyuyorum. İki kasa zaten. Let's go abi hadi. Bunu kazanırsak çok tatlı olur abi. Bir de şöyle bin beş yüz iki binle çıksak. Bak full kelebek zaten. dokuz yüz dolarlık kasa. İkimize de yakın şeyler verdi ama yirmi dolar fark var. Magnificence'da kapatabiliriz kanka bu yirmi dolar farkı. Hadi hadi oğlum. Bizimki lütfen daha pahalı olsun. Ananı sikeyim senin. İkimize de aynı verdi. Çok güzel. yirmi dolar farkla kazanıyor. Zaten dediğim gibi yirmi dolar karla çıkmak istemiyordum. Sizler de arkadaşlar açıklamada verdiğim herkesin Hamza Eklesi'ye giriş yaparak bedava sıfır nokta yedi dolar seçip iki artı yüzde on depozito bonus kazanıp şansınızı deneyebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.